Merhaba benim sevgili dinleyicilerim. Bugün, bugün kuzenim Asya geldi. Bugün size dedemin anlattığı bir masalın hikayesini okuyayım. Bir varmış bir yokmuş. Develer tarlarken, develer parlarken ben ananın beşiğim sağlayan güzel bir nine varmış. Ninenin de bir inek. İnek gitmiş bir gün ineğin yanına. Fiş, fiş, sağmış. Çağırmış içine tere, to, tereyi, tereyağı koymuş. Ondan sonra işine gitmiş. Az sonra gelmişti. Süt yok. Allah Allah, bu süt nereye gitti? İkinci haftaya yine gelmiş. Fiş, fiş, sağmış. Gelmiş içine tereyağı koymuş. İşine gitmiş. Az sonra gelmiş. Süt yok. Allah Allah, bu sütlere ne oluyor? Üçüncü haftaya yine gelmiş. Fiş, fiş, sağmış. Gelmiş içine tereyağı koymuş. Çanağı da saslanmış. Bir bakmış da teti gelmiş toyun oyunu diyor. Bir tane de süt içiyor.
Dur, dur, hayır burada.
Hemen de içiyor. Su içiyor.
Dur, taş, bandılar.
İçiyor. Taş açan hop yatarak toyluğu topuyor. Yine toyluğum var, yine toyluğum var, yine toyluğum var.
Sonra,
Git bana patladan ekmek al. O zaman sana toyluğunu veririm. Tilki o zaman gitmiş patlardan ekmek almış.
sonra burada, sonra olmuş.
Yine de onun toyluğunu dikmek için iğne dikmiş.
Sonra da burada, sonra, sonra,
Bir daha da seni buralarda görmeyeceğim demiş. Tilki de bir daha onu yemesin diye hızlıca koşup yuvasına dönmüş.
sonra, sonra burada
Görüşürüz sonraki haftaya.
Ama hadi bitti.
Uy.